seksen bir Düzce T V Haber Merkezi'nden herkese hayırlı akşamlar. Ben spikeriniz Sibel Kabasakal. T R T Geleceğin İletişimcileri yarışmasında Düzce Üniversitesi hem birincilik hem ikincilik ödülünü kazanarak büyük bir başarı imza attı. Düzce Üniversitesi bu yılda kazandığı birincilik ve ikincilik ödülleriyle büyük bir prestij sahibi oldu.
Geleceğin medyasına yön verecek gençlere kendilerini ifade edebilecekleri iletişim odaklı bir platform sunan T R T Geleceğin İletişimcileri yarışmasına katılan Düzce Üniversitesi büyük bir başarıya imza attı. Düzce Üniversitesi Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğrencisi Dilara Salman, yer altında temizlik projesiyle birincilik ödülünün sahibi olurken, yine Düzce Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğrencisi Melisa İrem Güner ise Yüksek Gerilim projesiyle ikincilik ödülü almaya hak kazandı.
Hamidiye Pazar yerinin sadece bir alışveriş noktası değil, aynı zamanda sosyal bir buluşma mekanı olması amacıyla haftanın farklı günlerinde çeşitli etkinliklere kapılarını açıyor.
iki bin üç yüz otuz yedi metrekarelik kapalı alana sahip modern pazar yeri haftanın farklı günlerinde çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Haftanın belirli günlerinde farklı konseptle kapılarını açarak hem yerel halka hem de ziyaretçilere geniş bir yelpazede alışveriş olanakları sunuyor. Şehrin ticaret hayatını canlandırmak ve vatandaşların ihtiyaçlarını daha iyi karşılamak hedefleniyor. Hayata geçirilen bu yeni işlevsel konsept, Hamidiye Pazar Yeri'nin sadece bir alışveriş noktası değil, aynı zamanda sosyal bir buluşma mekanı olmasını da sağlıyor.
Düzce'de feci bir kaza meydana geldi. Direksiyon hakimiyetini kaybeden motosiklet sürücüsü hayatını kaybetti.
Düzce merkeze bağlı İstilli köyünde A L kullandığı motosikletin direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda kaza yaptı. Yaşanan kazada ağır şekilde yaralanan motosiklet sürücüsü sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Yaralı motosiklet sürücüsü A L doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı ve hayatını kaybetti.
Kan bağışının önemine vurgu yaparak çalışmalarını sürdüren Kızılay, Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi personelleri ve öğrencileriyle buluştu. Öğrenciler ve personeller kan bağış aracında kan bağışında bulundular.
Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi çalışanları ile Düzce Üniversitesi öğrencileri "Kan Bağışı Hayat Kurtarır" sloganı ile Türk Kızılay'ı Düzce Şubesi Başkanlığı'nın kan bağış aracında kan bağışında bulundular. Belirli aralıklarla Düzce Üniversitesi'ne gelerek gönüllü öğrenciler ve çalışanların kan bağışı yapmasına kolaylık sağlıyor. Düzce Üniversitesi öğrencilerine ve personeline teşekkür eden Kızılay çalışanları, herkesin kan bağışına karşı duyarlı olması için çalışmalarını sürdüreceklerini belirtti.
Çocuk Üniversitesi'nde yeni yıl dersleri için kayıtlar devam ederken bu hafta itibariyle dersler başladı ve minikler yirmi farklı atölyede yetenek ve istekleri doğrultusunda ders alacak.
Ben cansız mıyım? Evet. Evet. Tamam. Şimdi sen soracaksın arkadaşına yanındaki.
Çocuk Üniversitesi'nde kayıtlar devam ederken dersler de bu hafta itibariyle başladı. beş altı ve yedi on dört yaş grubu için farklı içerikli yirmi atölye oluşturuldu. Çocuk Üniversitesi'nde görsel sanatlardan mutfak sanatlarına, fen ve teknolojiden müzik ve jimnastiğe gibi birçok spor branşlarına kadar her konuda çocukların yetenekleri geliştiriliyor.
Walking.
Çocuk Üniversitesi tarafından yapılan açıklamada
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı eğitim öğretimi başlamış bulunuyoruz. yirmi adet etkinlik atölyemiz var. beş altı yaş grubunda, yedi on dört yaş grubunda olan bütün çocuklarımızı bekliyoruz. Kayıtlarımız devam ediyor. Etkinlik atölyelerimize katılmak isteyen bütün çocuklarımızı bekliyoruz.
Evet. Yapıyor yavaş yavaş. Acele etme. Tamam mı? Hepimiz.
Emzirme haftası ve normal doğum haftası etkinlikleri aralıksız devam ediyor. Kaynaşlı Devlet Hastanesi'nde açılan standta anne ve anne adaylarına bilgiler verildi.
bir yedi Ekim Emzirme Haftası ve Normal Doğum Haftası etkinlikleri kapsamında Kaynaşlı Toplum Sağlık Merkezi biriminde görevli personellerce stand etkinliği düzenlendi. Personeller emzirme ve anne sütünün önemine dikkat çekmek ve toplumsal farkındalık oluşturmak amaçlanıyor. Kaynaşlı Devlet Hastanesi'nde düzenlenen etkinlik programında koruyucu sağlık hizmeti için başvuran anne ve anne adaylarına yönelik ilk altı ay anne sütü, anne sütünün bebeğin gelişimine katkısı, doğru emzirme adımları konularına dikkat çekmek için gerekli bilgilendirmeler yapılarak el broşürleri dağıtıldı.
Gümüşova ve Çilimli ilçe komisyon toplantıları düzenlendi. İlçelerde turizm potansiyelleri ve mevcut çalışmalar değerlendirilerek istişare yapıldı.
Düzce İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü koordinasyonunda ilgili kurum ve kuruluşların yer aldığı Düzce İl Tanıtım ve Geliştirme Programı Gümüşova ve Çilimli İlçe Komisyon toplantıları düzenlendi. İl Tanıtım ve Geliştirme Kurulu çalışmalarında ilçelerde işbirliğini ve koordinasyonu etkinleştirmek, ilçelerin tarihi, kültürel ve turizm değerlerinin daha etkin bir şekilde tanıtılması ve turizm projelerinin geliştirilmesi amaçlanıyor. Düzenlenen toplantıda Düzce İl Tanıtım ve Geliştirme Programı ve İl Tanıtım ve Geliştirme Kurulu çalışmaları hakkında katılımcılara bilgi verildi. Gümüşova ve Çilimli ilçelerinde turizm potansiyelleri ve mevcut çalışmalar değerlendirilerek istişarelerde bulunuldu.
Kasım Aktaş Ortaokulu Konferans Salonu'nda Düzce İl Milli Eğitim Müdürü Emrullah Aydın'ın katılımıyla rehber öğretmenler psikolojik danışmanlar toplantısı yapıldı. Toplantıda il genelinde planlanan çalışmalar ele alındı.
Düzce İl Milli Eğitim Müdürü Emrullah Aydın'ın katılımıyla sene başı rehber öğretmenler psikolojik danışmanlar toplantısı Kasım Aktaş Ortaokulu Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantıya Düzce genelinde görev yapan psikolojik danışmanlar, rehber öğretmenleri katıldı. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri bağlamında eğitim ve atölye çalışmaları, kurulması planlanan komisyonlar, okullarda şiddeti önleme kapsamında yapılması gereken iş ve işlemler konuşuldu. Yapılan toplantıda zel gereksinimli öğrencilerin kabulünün arttırılmasına ilişkin geliştirilen proje ve basamakları ele alındı.
Yavuz Ağıralioğlu'nun yirmi dokuz Ekim'de lansmanını gerçekleştireceği siyasi oluşumun Düzce İl Teşkilatı binası tutuldu. Yeni tutulan bina üzerine pankartlar asılarak süslendi.
Yavuz Ağıralioğlu tarafından yirmi dokuz Ekim'de lansmanı gerçekleştirilecek olan siyasi oluşumun Düzce İl Başkanlığı'na Metin Topal getirilmişti. Düzce İl Teşkilatı için il binası tutularak aktif hale getirildi. Yeni tutulan Düzce İl Teşkilatı binası için Yavuz Ağıralioğlu'nun "Size bir memleket yükü teklif ediyorum. Bu şerefli bir yüktür" ifadelerini kullandı. Yeni tutulan teşkilat binasına Türkiye için gibi davet niteliğinde pankartlar asıldı.
Düzce'de en önemli eğlence işletmesi olarak ilk akla gelen Sobe Sahne, ünlü isimleri Düzce'ye getirmeye devam ediyor. Sevgim Yılmaz, Tuğba Özay, Etkin, Deniz Seki gibi ünlü isimleri Düzcelilerle buluşturan işletme yirmi altı Ekim tarihinde ünlü isim İnci Mercan'ı konuk edecek.
Düzce'de eğlence sektöründe ilk akla gelen işletmelerin başında yer alan Sobe Sahne İşletmesi ünlü isimleri Düzcelilerle buluşturuyor. Geçtiğimiz günlerde ünlü müzik grubu Pera'yı konuk eden Sobe Sahne, izleyicilere unutulmaz bir akşam yaşattı. Pera'yı dinlemeye gelen Düzceliler, işletmenin hizmetinden ve ortamından çok memnun olduklarını dile getirdi. Unutulmaz akşamda bütün masaların dolu olduğu, rezervasyonların günler öncesinden yapıldığı işletme tarafından belirtildi. Düzce'nin tanıtımı konusunda çok farklı etkinlikler ve projeler geliştirildiği bu günlerde Sobe Sahne İşletmesi üzerine düşen görevi fazlasıyla yerine getirerek ünlü isimleri Düzce'de konuk ederek Düzce'nin tanıtımına katkı sağlıyor. Sobe Sahne yirmi altı Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi günü İnci Mercan'ı konuk edecek olması Düzceli vatandaşlarda heyecan uyandırdı. İşletme yaptığı açıklamada ünlü ismi canlı canlı dinlemek isteyenlerin bir an önce sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz yirmi beş sıfır bir seksen bir numarasından kendilerine ulaşarak rezervasyon yaptırabileceklerinin altını çizdi.
D yüz Karayolu Olimpiyat Kavşağı mevkindeki inşaat alanında beton aracın altında bulunan toprakta yaşanan kayma sonucunda araç devrilme tehlikesi yaşadı.
Beton pompa aracının üzerinde durduğu toprağın kayması sonucunda bir işçi yaralandı. Olay D yüz Karayolu Olimpiyat Kavşağı mevkisinde bulunan inşaat alanında gerçekleşti. İnşaat alanında çalışan beton pompası aracı altındaki toprağın da kayması sonucunda devrilme tehlikesi yaşadı. Beton döküm işlemi yapan Şerif Arkan isimli işçi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaşanan kazada yaralanan işçi ilk müdahalenin ardından Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Yahu bu kadar da olmaz diyerek başlamak istiyorum aslında bu habere. Düzce'de binlerce kişinin kullandığı halk otobüsünde çekilen bir fotoğraf görenleri şok etti. Sefer sonrası minibüsü kontrol eden şoför peçeteye sarılmış şekilde insan dışkısı buldu.
Olay Düzce Ulaşım A Ş'ye ait bir minibüste meydana geldi. Seferini tamamlayan minibüs şoförü aracı kontrol ettiği esnada insanın içini kaldıran ve tiksindiren görüntüyle karşılaştı. Aracın orta kısmında insan dışkısının tuvalet kağıdı ile silindiğini ve araç içinde bırakıldığını görüldü. Bu kadarı da olmaz dedirten olayı gerçekleştiren kişi veya kişilerin kim olduğu öğrenilemezken, olayın araçta tuvalete gelen bir çocuğun yanında bulunan ebeveyni tarafından çocuğun tuvaletini yaptırdığı ve peçeteyle sildikten sonra halk otobüsünün içine bırakıldığı düşünülüyor.
seksen bir Düzce T V Haber'den bu akşamlık bu kadar. Yarın akşam yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esen kalın efendim.